New York'ta mimarlık tarihi, zaman içinde bir yolculuk. New York City, mimari açıdan dünyanın en önemli şehirlerinden biridir. Farklı tarzların, yeniliklerin ve tarihsel etkilerin harmanlandığı bir yerdir. Gökdelenlerle dolu silüeti ve zarif yapıları, dayanıklılığın, hırsın ve yaratıcılığın hikayesini anlatır. New York'taki mimarlık tarihi, küçük bir koloniden küresel bir kültür, finans ve yenilik merkezine dönüşen bu şehrin dört yüz yılı aşkın evrimini yansıtır. Birinci koloniyal temeller, bin altı yüzler, bin yedi yüzler. New York'un mimari yolculuğu, bin altı yüz yirmi dört yılında New Amsterdam adıyla Hollandalılar tarafından kurulduğunda başladı. İlk yapılar ahşap veya tuğladan yapılmış, işlevsel ve küçük ölçekli yapılardı. Genellikle Hollanda mimarisinden esinlenmişlerdi. Dikkat çeken özellikler, eğik çatılar, kalın duvarlar ve küçük pencereler sert kış koşullarına dayanacak şekilde tasarlanmıştı. Önemli örnek, Brooklyn'deki Wyckoff House, bin altı yüz elli iki, New York'un en eski yapılarından biridir ve bu erken koloniyal dönemi yansıtır. bin altı yüz altmış dörtte İngilizlerin kontrolü ele geçirmesiyle birlikte Georgian mimarisi kamu ve özel binalarda etkili olmaya başladı. Simetri, orantı ve düzen ön plana çıkarak tasarımlarda zarafet ve süreklilik hissi yarattı. İkinci Federal ve Neoklasik dönem, yedi yüzlerin sonları, sembol on yüzlerin başları, Amerikan devrimi.